Konumuz. Merhabalar, Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Elektronik Devreler ve Tasarım'da birinci ödevimiz olan konumuz süperpozisyon teoremi. Hocamız Ahmet Gürkan Yüksel'in verdiği bir ödev. Burada işte amacımızdan, temel bilgilerden, ne yapmamız gerektiğinden bahsediyor. Hemen deneylerin yapılışıyla devam edelim. Kendi hesaplamamla pozisyon teoremi deney çalışması. Deneyin yapılışında süperpozisyon teoreminde kullanıldığında oluşan yeni devre modellerini çiziniz. Çizdiğiniz devre modellerini ayrı ayrı analiz ederek dirençler üzerinden geçen akımları hesaplayınız. Her bir direnç üzerindeki toplam akım değerini kendi hesaplamanız ile bulunuz. Her bir direnç üzerinde toplam akım değerlerini Proteus programı ile bulunuz demiş. Ben önce B1'e göre yapıp B1'in akım değerini kendi hesaplamamla bulup sonra B2'nin şeyini yaptıktan sonra en son Proteus'a geçeceğim. Şimdi öncelikle B1'e göre baktığımız zaman B2'yi böyle kapatalım. Böyle silelim buradan hatta yani. Hemen akım yönlerinden yaparak başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi R3 ile R2 paralel. Pardon, R1 ile R2 paralel. <coughs> O yüzden şöyle bir başlayalım. R1 paralel R2'ye. Bu da eşittir R1 çarpı R3 çarpı R1 artı R3. Bu da eşittir 4 kere 2 8. 3 mü yazdım gerçekten? 2 olacak buraları. R1 artı R2 6. Telefonumu sessiz almamışım. Ay, ay. 8 bölü 6'dan burası 3 bölü 2. Bu da demektir ki 0,0 değil, 1,5. Burası 1,5. Direncimiz 1,5. Şimdi R toplamı bulmamız lazım. R toplamı için şöyle R3 artı R3 artı R1 bölü R2. Tabi burası parantez içinde. Öncelikle bu işlemi yapıyoruz çünkü. Bu da eşittir. R3'ümüz 1. 1, 1 artı 1,5. Burası da eşittir 2,5. Toplam direncimiz 2,5'muş. Onu öğrendik.
Şimdi R3'ümüzün şeyini bulalım. Akımını bulalım. R3'ün akımı için I3 diyelim şuraya. I3 eşittir 28 volt. Bu I VR'den yapıyoruz bu arada. 28 volt bölü 2,5. Buranın sonucu da 28 çarpı 2,5 normalde 25 bölü 10'dur. 10 bölü 25 yapıyoruz. Burası 2, burası 5, 56, 56 bölü 5 oluyor. Bu da 100, 112, 11,2. Şurası bayağı çirkin yaptık. Şöyle birazcık düzelim. Şurayı 2 ile genişlettik bu arada. 11,2 miliamper. Pardon, amper sadece. Şimdi diğerlerini bulmamız lazım. Ay ay. Birazcık <laughs> yorucu yapması. Hemen gidip R1'imizinkini bulalım. I1 eşittir 11,2 çarpı 2, 2 artı 4 6, burası da 1,3, burası da eşittir. Hemen hesap makinesi yardımıyla çözelim. Pardon. 11,2 çarpı 1,3. 3'e bölmek istemedik ama bir dakika geri alalım.
1 bölü 3 0,33 çarpı 11,2 3.73 çıktı. Bir de aynısını <laughs> yaptık. 3.73 diyorum ben. Şimdi diğeri için yapalım. Yine aynı işlemler nereden baksanız I2 için bakıyoruz şimdi. I2'miz 2. Yukarıya 2 yerine 1 yazacağız sadece. 1,2 çarpı 2 bölü R1 artı R3'ten burası da 6. Pardon. Yanlış mı yaptık galiba? Evet, yanlış yapmışız. R1'e 4 yazmamız lazımdı. Burası 2 oldu. Yanlış yapmışız çünkü. Öyle mi? Ya yanlış yapmadık. Tamam. Benim hatam. Burası 4 olacak. Burası 2 bölü 3. Bunun iki katı çıkacak aslında. Hiç yapmaya bile gerek yok. Çünkü burada 1 bölü 3 ile çarpıp 3,70 bulduysak burada da bunu 2 ile çarpıp 7,46 bulmamız gerekiyor. Şimdi bulduğumuz sonuçları buraya yazalım. I1 için 3,73, I2 için 7,46, I3 için ise 11,2 mi bulduk? Aynen öyle. Şimdi diğeri için ben bir sayfa hazırlayayım. Geliyorum. Yine geri tuşuna bastık yanlışlıkla. Hemen başlayalım. Yukarıya koyalım birazcık. Tamamdır. Şimdi B2 için yapacağız. O yüzden B1 tamamen siliyoruz. Akım yönleri de bu tarafta. Bu şekilde. Bu yüzden R3 ile R2 paralel oluyor. R2 ile R3'ü paralel olarak alıyoruz. Bu da eşittir. R3 R2'nin çarpımından 2, toplamından 3. Bu da 0,666 diye devam ediyor.
Toplam dirence bakarsak R1 4 4 artı 0,66'dan 4,66 yapar. Şimdi öncelikle birinciyi bulmamız lazım. Çünkü diğerleri yan yana. I1, yani I1 ama aslında ikincisi için, B2 için I1. I1 eşittir 7 bölü RT. Bu da eşittir 7 bölü 4,66. Hemen hesap makinesi yardımıyla yapalım. 7 bölü 4,66. Ya ben bir buçuk olarak kabul edeceğim ama yani bir buçuk değil bunlar aslında, daha da farklı. Sadece birazcık daha hızlı yapmak için. Hemen I2'ye geçelim. I2 de işte bir buçuk çarpı 1, ikisinin toplamı 3. Bu da eşittir 0,5. Niye 0,5? Çünkü bir buçuğu 3'te birini alıyoruz. Evet. I3 içinse bir buçuk çarpı 2 bölü 3'ten 1. Çıkan sonuçlarımız böyle. I1'e bir buçuk diyoruz. Diğerine göre daha temiz sonuçlar çıktı. Çünkü bir buçuk bulduk. Normalde bir buçuk değil ama 0,5 ve bu da 1. I3'te 1 bulduk. Şimdi toplam olarak bakmamız gerekiyor. Toplam olarak bakmamız için yapmamız gereken işlem şu. Gitme ve gelme yönlerine bakmamız lazım. Biri buradan geliyor, bölünüyor. Biri buradan yukarıya çıkıyor. Pardon, şunu bir CTRL Z yapalım. Ama sadece bir kere yaptırıyormuş. O da güzel. Bu da buradan gidiyor. Hatta farklı bir renkle şey yaparsak daha belli olur. B2 için de kırmızı ile yapalım. Burada buradan buraya, buraya ve buraya gidiyor. O yüzden I1 için toplamını bulmak için ikisini toplamamız lazım. Ama gördüğünüz gibi R1'in 28 volt sağa giderken bu sefer sola gidiyor. O yüzden burası 1,5.3. I2 ikisi de aşağı indiriyor. O yüzden bunları topluyoruz. 7,96.
I3 içinse gördüğünüz gibi B2 bu tarafa gidiyor, B1 bu tarafa gidiyor. Tam tersi, o yüzden burası da 10,2. Şimdi Proteus'a geçeceğiz. Evet, şimdi Proteus'a göre yaptım ve Proteus çok farklı sonuçlar buldu. <laughs> I1 için 4,88 diyor. R3 için 0,89 diyor. R2 için de 3,99 diyor.